Hepinize merhaba. Gece yıkamasına tekrardan karşınızdayım. Günün ikinci yıkaması, az bir miktarda beyaz yıkaması. Ön yıkamalı yaptım. Günlük hızlı da ön yıkama yaptım. 60 derece. Hızlı pora yıkama. Çamaşır suyu, göz kararı çamaşır suyu ekledim. 60 dereceyle yıkadım. Şu an 60 derece olmuş tam tamına. Birazdan suyunu boşaltacak. Ondan sonra suyunu boşalttığında sıkma yaptığı gibi ana yıkamaya geçiş yapacağım. Hemen onun tursilini de hazırlayalım. Persil derin temizleme grileşmeye karşıtı. Dolu, tam tamın dolu dolu bir tane ekleyeceğim. Ve üstüne de yarım ölçekli bundan katacağım. Ya da hepsini katacağım. Yarım kap şey. Bir de ön yıkamaya çok az bir miktarda bundan katmıştım. Onu söylemeyi unuttum. Ha şimdi aklıma geldi. Az miktarda ondan da katmıştım. Yarım kapak kalmış. Ben de ona su ekleyip hafif çalkalayacağım. Ön yıkamada, pardon, ana yıkamada ekleyeceğim. Bunun için de çeşme suyum vardı. Sakın yanlış anlamayın. Tamamdır. Ön yıkama bitsin. Sıkmada görüşmek üzere. Evet. Şimdi suyunu boşaltıyoruz. Bak bakalım nasıl bir geçecek. İyi, güzel. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Burada tursili bunun içine döktüm. Persil derin temizleme grileşmeye karşı diye. Haberiniz olsun. Onu da makineye atacağım için öyle bir şey yapmak istedim. Zaten bundan sonra bitireceğim bunu direkt. Suyunu sıktırdı. O sıcaklığıyla direkt ana yıkamaya geçeceğiz. Evet, dursun. Hemen buradayım. Evet, içine koydum. Makine dişleri ne kadar ıslandı.
Suyunu tamamlasın. Hemen buradayım. Evet, ilk dönüşünü görelim hep beraber. Hemen bunu da ekliyorum. Bunu burada bırakacağım böyle. Sissin içine tam tamına. 90 derece 1000 devir. 1 saat 28. Bu da sismiştir şimdi. Evet, içinde bir şey kalmamış. Yumuşacısını da ekleyelim. Mak çizgisine kadar ekleyeceğim. Evet. Artık bunun da sonuna geldik. Bunda artık bu kutu boşta kaldı. Bu lastik de kopacağı zamanı buldu. Bu lastik daha sağlam çıktı ondan. Şu an ısıtmaya geçmiş bulunmakta. Kalındı. Evet, 1 saat 28'den 27'ye düştü. Bayağı ilerlesin. 27 olan yani bir göz kararı geldiğinde tekrardan buradayım. Su eklemesi hiçbir şey yapmayacağım. Kendi haline bırakacağım. Evet, 1 saat 18'den devam. Şunun içinde ılık bir su sıcaklık var. Zaten o ılık sıcaklık da zaten ön yıkamadan kalma. Köpük miktarı beni benden aldı.
Tursilli kutuyu da yıkadım. Şu an kenara bıraktım, kurumaya bıraktım. Bir daha sıvı deterjan aldım, kapağı bozuk çıktığında içine döküp bırakacağım. Benim ötekinin kapağı bozuktu. Çıkıp çıkıp duruyordu. İçine döktüm. O kutuyu da ileriden sonra çöpe attım. Çünkü kapağı hep açılıp açılıp duruyordu. Mis gibi çamaşır suyu kokusu var evin içinde şu an. Tursilin kokusunu o kadar almıyorum da mis gibi çamaşır suyu kokusu alıyor. Şu an saatimizde 01:25. Allah bilir bunda ne zaman bitecek. Şimdiden 07:30 dakikalık video oldu. Evet, 1 saat 17. İlerlesin tekrardan. Ben yine buralardayım. Evet, 1 saat 7'den devam. Şu an 90 dereceye çok yakın. Bu taktiği çok seviyorum. Erken 90 derece yapıyor ve çamaşırları daha hızlı kiri yumuşuyor. Bu taktiği siz de deneyin. Ön yıkamada beyaz yıkayacaksınız. Günlük hızlı programınız varsa 60 derece ayarlayın. Hızlıca yıkasın. İlk suyunu boşaltan sıkmasını yaptığı gibi makineyi iptal edip hakiki programa geçin, 90 derece ya da 60 derece hangi program veriyorsunuz onu bilemem. Ben beyazlarımı asla 90 dereceden aşağıya indirmem. Çok nadir indiririm. O da için hassas bir şey olursa, 60 derece civarı olursa. Ondan sonra direkt 90 dereceye çıkıyor zaten bu yıkamamla. İki suyunu boşalttı, sıkma yaptı, iptal ettim. Direkt programı başlattım. Tursilini ekleyip başlattım. Şimdi tam tamına 90 derece. Benim makinem hala şu an ısıtmada. Isıtıyor şu an. Bu taktiği deneyin. Memnun kalacaksınız mutlaka.
Ben bunu 2-3 günden beri deniyorum. Çok memnun kalıyorum. Yıkama performansı daha yüksek oluyor. Hem de kirli suyunu atmış oluyor makine. Tam tamına. Bunda da temiz suyla yıkamış oluyor. Şu an videom 10 dakika oldu. Ne kadar hızlı gidiyor. 01:37. Evet, 1 saat 4. 4 olan bayağı düşsün. Tekrardan buradayım. 55 dakikadan devam. Şu an 100 dereceye yakın ateşli bu su var içinde. Şu an suyu görünce şeklere kadar geldi. Maksimum su burada. Ama makine çok durmadan çalıştığı için ancak bu tarafa kadar çıkabiliyor. Yıkama parfümü var mı diyor soruyorsunuz. Şu an yıkama parfümü kullanmayı düşünmüyorum. Kullanmaya ihtiyaç hissetmiyorum çünkü kendime.
Evet, 53 olan 49, 48'e düşsün. Tekrardan buradayım. Evet, 48 dakikamız kaldı. Artık makinenin tarafı çıtırdamaya başladı. Çatır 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 çatır. Ay ay ay. Uykum geldi. <laughs> Saat 2'ye geldiyse ondandır. Evet, 2'ye yaklaşmış. 0.01:53. Bu saatlerde benim bazen çok uykum geliyor. Ama bazen. Her gün değil. Ay şimdi içinde önemli eşya olmasa da ben makine fişini çekecektim. Bir gün boyunca bekletecektim içinde. Benim küçük patileri, eşyaları var içinde. Yani şimdi bir tane kedi çektiğim yavruları var. Onun bezleri de var içinde. O yüzden mecbur bir önce yıkanması lazım. Evet, 47 olan soğutma suyunda buradayım. Evet, 30 dakikadan devam ediyoruz. Son 3 sayı kaldı. 3 sayıdan sonra soğutma suyunu alacak. Vallahi bir önce bitmesini sabırsızla bekliyorum. 02:11 saatimiz. Evet, su jetlerimiz çalışsın. Hemen buradayım. Evet, su jetlerimiz çalışmaya başladı. Su jetleri aşkına.
Şimdi soğutma suyunu alır. Köpükler yarım kazana kadar yaklaşmıştı. Su jeti çalıştığı gibi köpük söndü. Direkt. Fark ettiniz mi? Köpükler direkt söndü. Benim makinemin de böyle özelliği var işte. Kurban olsun sana. Suyunu alsın. Hemen karşınızdayım. Evet, sıkmada görüşmek üzere. İlk dönüş suyu boşaltırken ilk dönüşünü çekeceğim, haberiniz olsun. Evet, ilk suyu boşaltış anı. Ben hazırda bekliyorum. Şimdi ne olacağını bilmiyorum. Aman. Korktum. <laughs> Vallahi korktum. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladı. No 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 no. <laughs> Böyle sıkış olmaz. Sıkma yapamadı. O nedenle durulamaya geçti, haberiniz olsun. Suyun tamamlasın, karşınızdayım. İlk durulama anı. İlk durulama anı çok güzel su aldı. Normalde bu kadar su olmazdı. Şimdi sıkma yapamadığı için bu kadar miktarda su oldu. Bu köpük miktarı arttı. Evet. Tam döneceği üzere suyunu boşaltacak. Bu ayağımı çok fena bir şey ısırdı. Uf. Evet, bir anda kalkış yapacak. Bakalım, umarım çok kötü kalkmaz.
Çom ağızlıyım yemin ederim. <laughs> Cidden çom ağızlıyım yemin ederim. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, tekrardan çok feci çık kalkıyor galiba. Yok, iyi. Sıkıntı yok. Ne yapayım, bir önce bitmesi lazım yani. Sublox var mı? Sublox yok. Olsun. Son suyunu alsın. Tekrardan buradayım. Evet, son su anı. Düşler bahçesinde. Orkide ile beyaz çamaşırların buluşma anı. Evet, foşur foşur. Düşler bahçesiyle buluşma anı oldu. Evet, suyunu boşaltırken karşınızdayım. Evet. Suyunu boşaltıyoruz. Bakalım ne olacak. Aman. Sakin reis. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, son sıkma anı. Evet, bunu fazla çekmeyeceğim. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.